Merhabalar, Online Economic School'dan yine Gökhan Hoca ve Metin Hoca olarak karşınızdayız. Arkadaşlar, bu bölümde tüketicinin tükettiği ürünlerden bir tanesinin fiyatı değiştiğinde o ürünün tüketimini ne kadar değiştiriyor ve bu tüketimde meydana gelen değişim hangi etkenlerden kaynaklanıyor, bunu analiz edeceğiz. Bir kere şunu söyleyelim Metin Hocam. Fiyat değişince tüketicinin tüketmiş olduğu miktarlar iki sebepten dolayı değişiyor. Onlar da substitution effect ve income effect hocam. Demek ki bundan sonra bir ürünün fiyatı değiştiğinde o ürünün tüketim miktarını neler belirliyor dediğimde hangi iki kavram gelecek hocam aklımıza?
Substitution effect ve income effect gelecek hocam.
Tabi birazdan bunları anlatacağım. Hemen şunu da söyleyeyim. Tüketim miktarına gelen değişimin ne kadarı substitution effect'ten kaynaklı, ne kadarı income effect'ten kaynaklı belirlerken de Slutsky equation ve Hicks equation diye iki kavramdan faydalanacağız. Öncelikle fiyat değişince substitution effect ne demek, income effect ne demek, bununla başlayalım. Evet, substitution effect'le başlayalım. Hocam, tüketicinin sadece iki ürün tükettiğini yine varsayalım. Elma ve armut olsun bunlar. Örneğin elmanın fiyatının düştüğünü varsayalım. Elma diğer ürüne göre ne olmuş olacak hocam?
Armuta göre ucuzlamış gibi olacak hocam.
Aynen, yani fiyat düştüğü zaman diğer ürünlere göre, bakın şurada relatively demek göreceli, yani diğer ürüne göre daha ucuz hale gelmiş olacak demek. Ve tüketici ne yapar hocam?
Daha çok elma alır hocam.
Çünkü diğer ürünlere göre daha ucuz hale geldi. Yani armuta göre daha ucuz hale geldi. Daha fazla elma tüketecek demektir bu. Yine aynı şekilde elmanın fiyatını bu sefer arttığını varsayalım. Diğer ürünlere göre daha pahalı hale geldiği için tüketici ne yapacak hocam?
Bu üründen daha az alacak hocam. Yani elma armuta göre daha pahalı halde geldiyse elmadan daha az alacak.
İşte hocam, diğer ürüne göre daha ucuz ya da daha pahalı hale gelip tercihini değiştiriyorsa buna substitution effect, yani değiştirme etkisi diyoruz. Diğer ürüne göre daha ucuz ya da daha pahalı hale gelmesi, tabi fiyattan kaynaklı olarak tüketicinin tüketim miktarını substitute etmesine sebep oluyor. Bu da substitution effect olarak ifade edilir. Tabi hocam, fiyat değiştiğinde sadece az önce anlattığım bu substitution effect'ten kaynaklı olarak tüketim miktarı değişmiyor. Bir de income effect dediğimiz ürünlerin fiyatı değiştiği zaman tüketicinin aslında satın alma gücü de değişiyor. İşte satın alma gücü değiştiğinden dolayı tüketim miktarında değişime gitmesi income effect olarak tanımlanıyor. Hemen income effect'in tanımı da şuraya gelsin.
Evet, ekrana geldi arkadaşlar. Yine ürünlerden bir tanesinin, örneğin elmanın fiyatının düştüğünü varsayarsak, bu sefer arkadaşlar substitution effect gibi diğer ürüne göre daha ucuz ya da daha pahalı hale geldiğini değil de doğrudan fiyat düşmesinden dolayı bizim satın alma gücümüzün ya da real income'ımızın, yani gerçek gelir düzeyimizin arttığını düşüneceğiz.
Evet hocam.
Ve tüketim miktarının nasıl etkilendiğini analiz edeceğiz. Bu etkiye ne diyormuşuz?
Income effect diyoruz hocam.
Yani Metin Hocam, tekrar hatırlatıyorum, önemli kavramlar olduğu için substitution effect'te relatively cheaper mı relatively expensive mi olduğuna bakarken income effect'te neye bakıyoruz?
Satın alma gücümüzün nasıl etkilendiğine bakılıyoruz hocam.
Evet, ya da consumer real income'ın nasıl etkilendiğine bakıyoruz. Orada da Metin Hocam en sonunda real income bu örneğimizde olduğu gibi artıyorsa tüketim miktarının aslında o malın çeşidine göre farklılık göstereceğini bilmemiz lazım.
Evet hocam.
Bakın, substitution effect'te ürünümüzün çeşidinin hiçbir önemi yoktu. Yani bu şu anlama geliyordu. Substitution effect için fiyat düştüğünde her zaman tüketim miktarı artacaktır. Fiyat arttığında da tüketim miktarı düşecektir. Yani hocam ben buraya substitution effect always negative diyebilir miyim?
Evet hocam. Hep ters yönde bir ilişki var çünkü.
Bakın, fiyat düşüyor, tüketim miktarı artıyor. Fiyat artıyor, tüketim miktarı düşüyor. Yani substitution effect'te ürünün çeşidinin hiçbir önemi yok. Her zaman negatif bir etki var. Şöyle de belirtelim. Fakat az önce anlattığım gibi income değişince Metin Hocam mutlaka ürünün çeşidi bizim için önemli hale geliyor.
Evet hocam.
Örneğin burada fiyat düştüğü için satın alma gücüm arttı. Eğer normal bir maldan bahsediyorsak satın alma gücüm arttığı için o ürünün tüketim miktarını arttırırım.
Evet hocam.
Fakat hocam inferior good'lar, hatırlayacak olursak inferior good mesela toplu taşımayı buna örnek verebiliyorduk. Metrobüsü düşünebilirsiniz. Satın alma gücümüz arttıkça, aslında hocam zenginleştiğimi düşünüyorum. Satın alma gücüm arttı. Inferior good'ların tüketimini azaltırım. İşte ben de o yüzden bakın buraya fiyat düştüğünde real income artar ve bizim bahsettiğimiz ürün normal bir ürünse talebi de artar. Ama örneğini verdiğim toplu taşıma gibi bir ürün ya da hizmetten bahsediyorsak onun tüketim miktarı ne olur Metin Hocam purchasing power'ımız arttıkça?
Azalır hocam. Zaten inferior good'un da Türkçesi düşük maldı.
Aynen hocam. Gelir arttıkça talebi düşen mallar.
Evet.
Şimdi bakın burada şöyle bir sonuç çıkıyor. Fiyatı düşürdük arkadaşlar. Eğer normal malsa nasıl bir ilişki oluyor hocam tüketim miktarı ile aralarında?
Negatif bir ilişki var burada hocam.
Evet, şuraya yazalım.
Fiyat düşünce normal malsa talep edilen miktarında ya da tüketim miktarının da artmasını bekleriz. Satın alma gücümüz artıyor diye düşünüp. Ama inferior good'larda fiyat düşünce satın alma gücümüzün arttığını düşünerek talep edilen miktarını ne yapıyorduk onun?
Azaltıyorduk hocam.
Bakın burada nasıl bir etki var?
Aynı yönde bir ilişki var. Yani pozitif bir etki var hocam.
Sonuçta fiyatla talep edilen miktar arasında inferior goods'a pozitifli bir ilişki var. Burada ürünün çeşidinin hiçbir önemi yok ama income effect'te mutlaka hocam ürünün cinsi önemli ve orada da normal mı inferior mı diye bakıyoruz.
Aynen hocam.
Sorularda zaten bize belirtir. Fiyatın düşüp real income'ın ya da purchasing power'ın arttığı senaryoyu burada analiz ettik. Şimdi tam tersini analiz edelim. Yani fiyat arttığında ne olur acaba? Bir kere tüketicinin real income'ı ya da satın alma gücünü ne olarak düşüneceğiz?
Şimdi de düştü hocam o zaman.
Aynen hocam. Hemen tüketimimizin ne olacağını tahmin edelim. Yine Metin hocam, tüketimi neye göre değerlendireceğiz?
Yine ürün çeşidine göre hocam.
Normal bir ürünse ne olacak hocam?
Gelirim düştüyse tüketimimi de azaltacağım hocam. Ürün normal bir ürünse.
Yani Q D azalacak.
Evet.
Bakın fiyat arttı. Income efekti olarak düşünüldüğü zaman normal mallarda talep edilen miktarın ne olmasını bekliyormuşuz?
Azalmasını bekliyoruz. Ters ilişki var demiştik zaten.
Gerçekten de yukarıdaki bakın ters ilişkiyi normal good'larda income effect'in her zaman negatifli olduğunu burada da gördük. Fiyat arttı. Normal mallarda talep edilen miktar düştü. Çünkü fiyat artınca satın alma gücüm düştü. Şimdi inferior olduğunu varsayalım. Ne olacak hocam bu durumda?
Pozitif bir ilişki vardı hocam. Yani fiyat arttığında burada da tüketim miktarı artacak.
Neden arttığını da isterseniz söyleyelim. Çünkü fiyat artınca tüketicinin aslında satın alma gücü ya da real income'ı düşecek. Inferior good'lar yani düşük mallar, toplu taşıma örneğini vermiştik. Gelir düşünce talebinin arttığı mallarda. Çünkü biraz fakirleşiyoruz hocam, daha fazla toplu taşımaya biniyoruz gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
O yüzden bakın buraya ne yazdım? Eğer mal inferior'sa fiyat artınca o üründen daha fazla tüketebiliyoruz. Tabii hangi efekte göre?
Income efekte göre tabii. Income açısından düşünmemiz lazım burada.
Evet hocam. Yani bakın bu ilişkiyi aynı şekilde şurada da gördük.
Şimdi hocam size bir soru sorayım konuyu daha iyi anlamamız açısından. Ürünün normal bir mal olduğunu düşünürsek, fiyatı düştüğünde bu malın tüketim miktarı ile ilgili ne beklersiniz?
Her iki etkiye de bakmamız lazım hocam.
Bakalım hocam, normal ürünlerde hem income effect negatively hem substitution effect negatively olduğu için aslında toplam efekt de negatively, doğru mu?
Evet hocam. Normal mallar için fiyat düştüğünde Q D artar diyebiliriz.
Yani şunu söyleyeceğim hocam kısacası. Substitution effect her ürün için zaten negatif. Income effect, buna bakmamız lazım çünkü normal mallarda her zaman negatif ama inferior good'larda her zaman pozitif. Şu an ben normal mallardan bahsettiğim için income effect'i de negatif diye düşünüyorum. Ve zaten bunların ikisini topladığımda total effect'i görürüm. Ve normal mallar için hem substitution effect hem income effect negatif olduğundan toplam etkinin de negatif olduğunu bilirim.
Evet hocam.
Yani bana bu şu sonucu gösteriyor hocam. Normal mallar için total effect negatif olduğundan dolayı fiyat artarsa normal mallar için fiyatla negatif ilişkisi var tüketim miktarının. Quantity ne olacak?
Azalacak hocam.
Tüketim miktarı olarak düşünebilirsiniz bu ürünün. Fiyat düştüğünde de yine hocam negatif ilişkiden dolayı tüketim miktarının ne olmasını bekleriz?
Artmasını bekleriz tabii hocam.
Buna nasıl karar veriyormuşuz hocam?
Her zaman total effect'e bakıp karar veriyoruz hocam.
Normal good'lar için de total effect negatif olduğu için bakın fiyatla tüketim miktarı arasında şöyle ters yönde bir ilişki var. Ama eğer ürün inferior'sa bakın burada şöyle bir sonuç çıkacak. İlk olarak substitution effect'i yazalım. Zaten substitution effect neydi hocam? Ne olursa olsun.
Evet, ister normal ister inferior good olsun substitution effect negatifti.
Peki inferior good'lar için income effect neydi Metin hocam?
Income effect pozitifti hocam.
Bu bilgiler ışığında hocam total effect ne olur?
Hocam hangi efektin daha baskın olduğuna bakacağız o zaman burada.
Aynen Metin hocam. Yani burada total effect pozitif de olabilir. Ki total effect ne zaman pozitif olur onu söyleyelim.
Income effect substitution effect'te baskınsa hocam.
Income effect'in pozitif olduğunu biliyorum. Negatif olan substitution effect'ten büyükse total effect pozitiftir.
Yani price artınca quantity de artar bu durumda.
Evet hocam, bakın burada çok ilginç bir durum ortaya çıktı dediğiniz gibi. O da şu: inferior good'larda bazen total effect pozitif çıkıp şöyle bir sonucu görmemize sebep olabilir. Fiyat arttıkça tüketim miktarı artar.
Ya da fiyat düştükçe tüketim miktarı düşebilir. İlginç bir sonuç değil mi hocam? Öyle bir ürün düşünün ki fiyatı artsın, insanlar daha fazla tüketsin ya da fiyatı düşsün, insanlar o ürünün tüketim miktarını bıraksın, düşürsün.
Evet hocam. Normalde bildiğimizin aksi.
Bir kere hangi durumda ortaya çıkabilirmiş bu?
Sadece inferior good'larda olabilecek bir şeymiş bu hocam.
Güzel. Tabi her zaman olmuyor hocam. Çünkü niye? Total effect dediğim gibi pozitif çıkıp böyle bir sonuç ortaya çıkabilir. Ama total effect inferior good'larda eğer substitution effect income effect'ten büyükse negatif de olabilir. Bu bundan büyükse totali de negatif olabilir değil mi hocam?
Evet hocam.
Negatif olan substitution effect pozitif olan income effect'ten büyük olduğu zaman inferior good'lar için total effect negatif olabilir. Şimdi hocam iki durum çıktı inferior good'lar için. Bir tanesi total effect negatif olabilir. Yani fiyat artınca tüketim miktarı düşebilir. Çünkü negatif dedik. Bakın ters ilişki var aralarında. Ya da fiyat düşebilir. Bu sefer de tüketim miktarı artabilir. Bu hocam o ürünle ilgili çok enteresan bir durum ortaya çıkarmadığı için sadece inferior good diyoruz bu tip ürünlere. Yani total effect negatifse şu senaryodan bahsediyoruz hocam. Buna sadece inferior good denir. Ki dikkat ederseniz sadece inferior good olduğu zaman normal good'la aynı sonucu aslında çıkarıyor. Yani total effect negatif oluyor. Fakat eğer inferior good olup aynı zamanda pozitif bir ilişkiye sahipse buna sadece inferior good demiyoruz hocam. Şu yeşille gösterdiğim yerlere. Total effect'in pozitif olması inferior good'larda o malları hem inferior yapıyor hem de o ürünlere Giffen ismi veriliyor. Bu durumun özel ismi neymiş hocam?
Inferior and Giffen'mış hocam.
Aslında şöyle ifade ediyoruz. Bu ürüne Giffen deniyor. Ama Giffen Good'un aynı zamanda ne tip bir ürün olduğunu bileceğiz.
Inferior good olduğunu bileceğiz.
Peki tüm inferior'larda hep Giffen gibi mi sonuç çıkıyor?
Hayır hocam. Şu kırmızı kısımda öyle değil.
O yüzden onlara sadece inferior dedik. Bakın Giffen ibaresini kullanmadık. Şu bölümü hocam bir temiz bir şekilde bir özetleyelim. Hemen ekrana gelsin. Evet, şöyle özetimiz geldi hocam. Normal good'da durum şuydu. Substitution effect zaten her ürün çeşidi içinde her zaman negatif olduğu için bakın normal good'da da substitution effect'e negatif demiştik. Income effect, onu buradan görecektik arkadaşlar. Normal mallar için negatif olduğunu belirlemiştik. Ve bu da normal good'un bize sonuçta total effect'inin negatif olduğunu, yani fiyat düşünce arkadaşlar Tüketim miktarının arttığını ya da fiyat artınca tüketim miktarının düştüğünü gösteren negatif bir ilişkiydi. Inferior good'da ise yine substitution effect, ürün çeşidine bakmadan hocam substitution effect'e hep ne diyorduk?
Negatif diyorduk hocam ona.
Ama inferior good'da income effect'i pozitif olarak belirlemiştik.
Evet.
İşte bu bize iki senaryo çizmemizi gerektiriyordu. Bir tanesi total effect'in negatif olduğu ki o durumda arkadaşlar substitution effect'in income effect'ten büyük olması gerekiyordu ki sonuç negatif çıksın totalde. Sadece inferior oluyordu. Çünkü niye? Total effect eğer pozitif çıkarsa çok enteresan bir durum ortaya çıkıyordu. Ki total effect'in pozitif olması ne zaman ortaya çıkabilirdi? Income effect'in substitution effect'ten büyük olması, yani onu domine etmesi durumunda ortaya çıkardı. Ve total effect pozitif olduğunda da biz fiyat düştüğünde tüketim miktarının düştüğünü, fiyat arttığında tüketim miktarının arttığını gösteren pozitifli bir ilişki görüyorduk fiyatla tüketim miktarı arasında. Bu tür inferior good'lara da ne diyorduk hocam?
Giffen good diyorduk hocam. Yani Giffen good, inferior good'un özel bir alt başlığı.
Aynen hocam. Yani her inferior'a biz Giffen demiyoruz. Ama tabii ki tüm Giffen'lar birer inferior'dır. O ayrı bir durum.
Aynen öyle hocam.
Hocam aslında şu Giffen Good'la ilgili de bir örnek verecek olursam daha iyi akıllara oturabilir. Eski dönemlerde İrlanda'nın çok fakir olduğu dönemlerde gözlemlenen bir durum. O dönemki fakir İrlandalılara göre patates hocam bir inferior good. Yani gelirleri artsa patates tüketimini düşürecekler hocam.
Evet, daha çok protein ağırlıklı beslenecekler, et yiyecekler.
Aynen hocam. Ama çok fakir oldukları için gelirlerinin büyük bir kısmı da zaten patatese gidiyor. Bakın burada anahtar kelime bütçelerinde patates harcamasının payı çok fazla hocam. Ve fiyat düşünce şöyle bir şey gözlemliyorlar. Income effect, substitution effect'ten daha baskın geliyor her zaman. Yani inferior good olma durumu aynı zamanda income effect'in de substitution effect'ten daha büyük olma durumu ortaya çıkıyor. E bu da zaten az önce söylediğim gibi çok ilginç bir duruma sebep oluyor. Fiyat düşünce tüketim miktarlarını düşürüyorlar patatesten, income effect daha büyük olduğu için. O zaman hocam Giffen good olmasının ilk koşulu neydi?
Inferior good olması.
İkinci koşulunu da şuraya yazalım.
Bu ürüne harcadıkları paranın bütçelerinde büyük bir paya sahip olması.
Ki income effect substitution effect'i yensin. Onu da şuraya yazalım isterseniz. Bakın şuraya yazdım. Bütçelerindeki payının çok yüksek olması lazım. Inferior good olmasıyla beraber. Şimdi hemen şu bilgilerden faydalanacağımız bir soru çözelim arkadaşlar.
Evet, sorumuz geldi arkadaşlar. Hemen okuyalım. Mike has well-behaved preferences. Hocam, well-behaved preferences'tan kasıt neydi?
Yani hocam Mike'ın tercihleri konveksmiş.
Yani olması gerektiği gibi, diğer bir ifadeyle well-behaved bu anlama geliyordu. Bakalım soruda bizim ne işimize yarayacak? And his endowment. Endowment demek hocam şu anki tükettiği mal sepetini ifade ediyor. Yani ilk nokta gibi düşünebiliriz. Şu an itibariyle demiş ki şöyle bir bundle tüketiyor. O bundle'a V diyelim. V bir, V iki de arkadaşlar burada birinci ürün, ikinci ürün. Bazen isimleri X, Y olabiliyor. Bazen X bir, X iki, bazen Y bir, Y iki. Burada da V bir, V iki diye iki ürün düşün demiş. V birin ve V ikinin sıfırdan büyük olduğunu düşün. Şu an henüz soru gelmedi hocam. Sadece bazı ön bilgiler verdi. Sonrasında ikinci cümlede bakın şöyle bir soru sormuş. Eğer ilk fiyatların pozitif olduğunu düşünürsek, yani P birin ve P ikinin sıfırdan büyük olduğunu düşündüğümüzde birinci ürünün fiyatında bir artış var diyor. Mike may decrease his demand for good one if good one is an inferior good. Yani birinci ürünün fiyatı arttığında eğer bu ürün inferior'sa talebi düşebilir diyor hocam. Aslında özetle şunu söylemiş bize. Ürünün fiyatı artıyor ve bu birinci ürünün talebi dediğini tüketim miktarı gibi düşüneceğiz. Düşebilirmiş. Tabi good one'ı ne olarak düşündüğümüzde bu sonuç ortaya çıkıyormuş hocam.
Inferior diye düşünürsek demiş hocam.
True mu false mu diye bize sormuş. Tabi açıklamamızı da beklemiş. Şimdi hocam bakın şurada yanda az önce anlattığımız inferior durumuyla ilgili sonuçlar ortada. Öncelikle şunu bir belirtelim. Inferior'da fiyat arttığında tüketim miktarının düşmesi mümkün mü? Bakın şurada fiyat artışlarını bir analiz edelim. Fiyat arttığında tüketim miktarı düşebiliyor.
Evet hocam.
Şuradaysa fiyat arttığında tüketim miktarı ne olmuş hocam?
Artıyor.
Yani hocam bir kere Mike may decrease dediği için, yani düşebilir dediği için evet düşebilir. Bakın sonuçlardan bir tanesi bu. Fiyat arttığı zaman talebi düşürebilir tüketici. Bunun da koşullarını yazacağız ve böylece sorumuza da cevap vermiş olacağız. Aslında şuradaki akışı cümle haline getirip cevap vereceğiz arkadaşlar.
O zaman o cevap bir gelsin hocam.
Evet. Evet, cevabımız geldi arkadaşlar. İlk önce inferior good'un substitution effect ve income effect'inin ne olduğuyla başlıyorum. Substitution effect zaten her zaman negatifti. İster ürün inferior olsun ister normal olsun. Bunu yazdım. Substitution effect negatif. But income effect'in inferior good'lar için pozitif olduğunu mutlaka belirtiyoruz. Sonra diyoruz ki bu durumda in this case total effect hem pozitif olabilir hocam hem de negatif olabilir. Şurada yazdığımız gibi bakın pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Hangi durumda pozitif, hangi durumda negatif olduğunu da söylüyorum. Eğer income effect substitution effect'ten büyükse zaten total effect'in pozitif olmasını bekleriz. Ve bu tip ürünlere hangi ürünler diyorduk hocam?
Giffen good diyorduk.
Diğer case'i de açıklayalım. Substitution effect income effect'ten büyük olduğu zaman doğal olarak total effect'in negatif olmasını beklerim.
Bu tip ürünlerde sadece inferior good olarak nitelendiriliyordu.
Evet hocam.
Ve hocam, sonuç olarak şunu gördüm ki fiyat arttığında tüketim miktarının düşmesi, yani total effect burada nedir hocam?
Negatiftir hocam.
Fiyat artarken bu düşüyor. Negatif ilişki var. E, inferior good'lar içinde total effect'in negatif olma durumu mevcut mu?
Evet hocam, var. Buna hatta only inferior good demiştik.
İşte aslında cevap da buradan sonra başlıyor. Bundan öncekileri ön bilgi olarak vermek gerekiyor ama aslında soruna true olarak başladığımız bölüm şurası. Bakın, bundan sonra aslında cevap veriliyor. O da şu: substitution effect income effect'ten büyük olursa inferior good'lar için zaten bu total effect'in negatif olmasına, ki biz de bu ürünlere sadece inferior good diyorduk. Ve sonuç olarak da şunun ortaya çıkmasına sebep oluyordu. When a good is only an inferior good. Sadece inferior good'sa, yani Giffen olmadan inferior good'sa talep ne olabilir hocam? Demand may decrease as price increases.
Fiyatı arttıkça talep düşebilir.
Yine burayı da şöyle çizmiş olalım. Burada inferior good'la ilgili bilgilerimizi verdik. Buradan itibaren de soruda anlatılan hikayenin doğru olduğunu belirtmiş olduk aslında. Hocam, bu soruyu bir de grafikle bize anlatmamızı, göstermemizi isterlerse şu bölümü arkadaşlar biraz şöyle küçültüp yukarı alayım. Şuraya hemen durumu grafikte göstereyim. Hocam, bir kere bir düzlem çizeceğiz. Ürünlerin ismi neydi? V bir, V iki olarak verilmişti bu soruda. Well behaved preferences dediği için nasıl bir indifference curve'e sahipti?
Konveks hocam.
Şöyle bir budget line'ımız vardı. Ki buralar M bölü P bir, M bölü P iki. Bu soruda rakam olmadığı için arkadaşlar buralara mecburen harfleri yazıyoruz. Indifference curve'ümüz şöyle well behaved, yani convex bir şekilde çizildi. İlk durumu hatırlarsak budget line'ın o indifference curve'e ne olması lazımdı hocam?
Teğet olması lazım hocam.
Ki optimizasyon yapsın. Buna endowment point demiş. İlk optimizasyon noktası burası. Ben bunu şöyle E bir ile göstereyim hocam. Tüketicinin ilk optimizasyon noktası. Genelde optimizasyon noktaları şöyle equilibrium, denge noktası olarak düşünülüp E ile gösterilir. Ve burada ne kadarlık bir V bir tüketimi var? Yani ilk üründen şu kadar değil mi hocam?
Evet.
Şimdi hocam fiyat artıyordu. Bunun grafik üzerindeki ilk etkisi ne olacak? Şurası biraz daha içe kayacak. Bu arada arkadaşlar şurayı yanlış yazmışız. P iki demişiz. Şuna P bir demişiz. Tabii ki burası P iki olacak. Şurası P bir olacak. Birinci ürünün fiyatı arttığı zaman şurası daha yüksek olacağı için artık zaten burası da buraya gelecek demektir. Yani budget line'ımız şu içeri doğru rotate edecek aslında. Burada bir değişiklik olacak mı hocam?
Hayır hocam, ne M'de ne P ikide bir değişiklik olmadığı için orası aynı kalacak.
Çizelim o zaman.
Tahmini şöyle bir şey olacak hocam. Yani daha içeri kaydı. Hatta isterseniz buna da M bölü P bir yıldız diyelim. Yani fiyat arttı. Artık daha yüksek bir P bir var. Bu ifadede daha şöyle sol tarafa kaydı. Daha küçüldü yani. Şimdi hocam durumu analiz edelim. Fiyat arttığında talebin ne olmasını bekliyorum birinci ürün için?
Azalmasını hocam.
O zaman bu yeni budget line'da öyle bir noktada optimizasyon göstereceğim ki şu ilk ürünün tüketim miktarı azalsın. Doğru mu?
Evet hocam.
Hemen öyle bir indifference curve daha çizelim şuraya. Ve şurada teğet olduğunu varsayıyorum hocam. E iki dedim buna da. Fiyat arttıktan sonra budget line bu hale geldi ve yeni optimizasyon noktası bu oldu tüketicinin. Dikkat ederseniz yeni V bir miktarımız, yıldızla gösterelim, azaldı. Gerçekten bakın fiyat arttı, tüketim miktarını azalttım değil mi hocam?
Evet hocam.
Ama grafikte şunu da mutlaka belirtelim. Şu kırmızıyla çizdiğim aslında hangi etkiyi gösteriyor bize?
Total efekti gösteriyor hocam.
Sonuçta totalde ne olduğunu gösteriyor. Fiyat arttı, talep edilen miktar düştü, total effect. Şuraya hocam T diyeyim. Total efekti göstersin.
Evet hocam.
Ama bu total effect nasıl bu yöne negatifli gelmişti? Bir substitution effect var hocam. O da negatifli. Ama income effect pozitif. Şu hocam substitution effect olsun. Şu kadar da demek ki bir income effect varmış. Kısacası hocam grafikle de şunu göstermiş olduk. Total effect evet negatifli ama bu şöyle meydana geldi. Substitution effect de negatifliydi. Fakat income effect pozitif. Bir kısmını götürdü income effect. Yine de substitution effect büyük olduğu için income effect'ten
Evet, total effect substitution'ın yönünde olmuş, yani negatif olmuş.
bunu da cevabımızda gösterdiğimiz zaman şu grafikle beraber aslında buradaki olayı grafik üzerinde de anlatmış oluyoruz.